Selamlar. Bugün bahsetmek istediğim önemli bir konu var. Biliyorsunuz aslında çok uzak değil, bir dört beş yıl öncesine kadar baktığımızda alabileceğiniz en böyle üst seviye oyun, triple A oyunların fiyatı bile ortalamada iki yüz üç yüz lira arasındaydı. Ve hani bu oyunların fiyatı yine aslında biraz yüksek olsa da bir şekilde alabiliyorduk. Ama şimdi günümüze geldiğimizde kurlar arttı, yeni vergiler eklendi ve oyun fiyatları inanılmaz artmış durumda. Hani bazı markalar her ne kadar Türkiye özel fiyat çıkarmaya çalışsa da, indirim yapsa da sonuç olarak nereden baksak bu oyunların fiyatı yüksek. Özellikle PlayStation dörde mesela bir oyun almaya çalıştığımızda, bir de bu oyun yeni bir oyunsa karşımıza beş yüz lira gibi fiyatlar, PlayStation beşe bir oyun almaya çalıştığımızda karşımıza altı yüz lira gibi fiyatlar ve Nintendo Switch tarafına hiç girmek istemiyorum. Özellikle de almak istediğimiz oyun Nintendo Switch'in distribütörü tarafından satılan bir oyunsa dokuz yüz bin lira gibi fiyatlar karşımıza çıkabiliyor. Ve bu fiyatlar gerçekten çok yüksek fiyatlar. Bundan dolayı konsol oyuncuları çeşitli yöntemler bulmaya çalıştı biraz daha oyunları uygun fiyata getirebilmek için. Mesela bu bir oyunu aldığınızda oyunu oynadıktan sonra kısa bir süre içerisinde satmak gibi veya ikinci el oyun almak gibi veya bunlardan biri de oyun takası. Ve bu videomuzun konusu da aslında oyun takası. Aslında piyasaya bir genel olarak baktığımızda oyun takası yapabilmek için çeşitli yöntemler bulunuyor. Mesela Facebook grupları veya sahibinden Letgo gibi sitelerin içerisindeki oyun ilanları altına mesela benim elimde bu oyun var, bununla takas yapar mısın gibi yazabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var ki Facebook gruplarındaki ilanlar veya sahibinden ve Letgo gibi sitelerdeki ilanlar çoğunlukla bireyler tarafından yayınlanan ilanlar oluyor. Bu da şöyle bir problem ortaya çıkarabiliyor. Mesela siz bir oyun takas etmek istiyorsunuz karşıdaki kişiyle beraber, aynı şehirde oturamıyorsanız oyunuzu o kişiye kargolamanız gerekiyor. Ve siz oyunuzu oraya kargoladıktan sonra arada bir güven problemi olabiliyor. Çünkü siz ona kargoladıktan sonra o size takas etmek istediğiniz oyunu geri kargolayacak mı gibi. O yüzden bu videonun içerisinde size ucuz oyun nasıl alabileceğinize dair, oyun takasını nasıl güvenli bir şekilde yapabileceğinize dair ve Türkiye'nin en gelişmiş oyun takası sisteminden bahsetmek istiyorum. Peki bu takas sistemi nasıl işliyor, nasıl bir sistem diye soracak olursanız en başta bu takas sistemini kuran markadan bahsetmek istiyorum. Bu takas sistemini kuran marka Kegames. Kegames'i daha önce duymuş olabilirsiniz, duymamış olabilirsiniz ama size kısaca bir şöyle bahsedebilirim. Sahibinden olsun, N on bir olsun, hepsi burada olsun, gitti gidiyor olsun, hepsi burada olsun, aklınıza gelebilecek çoğu popüler web sitesinde satışları mevcut. Mesela oradan konsol alabiliyorsunuz, kutulu oyunu veya PlayStation dört aksesuarları, Switch aksesuarları gibi birçok konsollarla alakalı ürünler alabiliyorsunuz. Tabi bu internet sitesinden almış olduğunuz kutulu oyunlar olsun veya konsolları olsun kesinlikle size sıfır geliyor. Ama Kegames bu sıfır kutulu ürünler satmanın yanında bir de ayrı bir tane iş yapmaya karar vermiş. Ki bu sayede siz de uygun fiyatlara oyun alabileceksiniz ve birçok oyunu deneyimleyebileceksiniz. Bu da zaten videonun başından beri bahsetmiş olduğum gibi oyun takası. Size bu Kegames'in yapmış olduğu oyun takası işleminin nasıl yürümüş olduğundan bahsetmek istiyorum. Ve demiş olduğum gibi gerçekten Türkiye'nin en gelişmiş oyun takası sistemi diyebilirim buna. Bu videoyu çekmeden önce bir araştırdım başka hangi yöntemler var diye ama Kegames size gerçekten hani bayağı bir ayrıcalık, bayağı bir yol sunmuş bu oyun takasını yapabilmeniz için. Şimdi en başta bu oyun takasını yapabilmek için tam üç tane yönteminiz bulunuyor. Bu yöntemlerden birincisi mağazada takas. Kegames'in İstanbul Fatih'te bir tane mağazası bulunuyor.
Oraya gidip mesela diyelim ki ben bu Spider-Man oyununu mesela neye takas etmek isteyeyim? The Last of Us Part iki oyunuyla takas etmek isteyeyim. Bu oyunu yanıma alıyorum. Kegames'in İstanbul Fatih'teki mağazasına gidiyorum ve bahsediyorum, işte ben bu oyunumu The Last of Us Part iki ile takas etmek istiyorum diyorum. Onlar da ellerinde stok varsa, ki stok olup olmadığını önceden telefonla arayarak kontrol edebilirsiniz. Onlar sizden oyunu alıyor. Üzerine ödemeniz gereken bir miktar varsa, sonuçta her oyunun fiyatı eşit olmuyor. Bir de bazı oyunlar daha eski olduğundan dolayı birazcık daha ucuz olabiliyorlar. Üzerine ödeyeceğiniz bir miktar varsa, mesela diyelim bu miktar elli lira, şu an atıyorum. elli lirayla beraber vereceğiniz oyunu veriyorsunuz. Ondan sonra almak istemiş olduğunuz oyunu alıyorsunuz ve mutlu bir şekilde evinize gidip bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Hani bu takası yapacağınız vakitte üzerine bir miktar ödeyecek misiniz yoksa siz mi bir miktar alacaksınız veya eşit değerlerde mi diye merak ediyorsanız da bunu Kegames'in uygulaması veya web sitesi üzerinden bakabiliyorsunuz. Mağazadan takas işlemi de bu şekilde yürüyor. Ama şöyle bir şey var ki çoğunuz İstanbul'da oturmuyordur diye tahmin ediyorum. Bu mağazadan takas işlemi sadece İstanbul'da oturan arkadaşların yapabileceği bir şey. Çünkü herkesin İstanbul Fatih'e gitme olasılığı bulunmuyor. Hatta şöyle bir şey var. Pandemiden dolayı çoğu kişi bile mağazalara gitmeyi tercih etmiyor olabilir veya dışarı çıkmayı tercih etmiyor olabilir. Kısacası ya gitmek istemiyorsunuz işte, bu kadar. O yüzden bir yöntemimiz daha bulunuyor. Bu yöntemimiz ise kargo ile takas. Peki bu kargo ile takas işlemi nasıl yürüyor? Hemen bir ondan da bahsediyorum. En başta Kegames'in uygulaması veya web sitesi üzerinden takas etmek istemiş olduğunuz oyunları seçiyorsunuz. Hangi oyunu vereceksiniz ve hangi oyunu alacaksınız. Bu sefer de mesela ne yapalım? Ben şu Breath of the Wild'ı vermek istiyorum ve bununla beraber ne alayım? Animal Crossing almak istiyorum. Web sitesinden veya uygulamadan zaten vereceğiniz oyunlar ve alacağınız oyunlar kısmına baktığınızda ne kadar ödemeniz gerektiğini size gösteriyor. Yine şu an elimde nakit olarak sadece elli lira olduğundan dolayı diyelim ki ekstradan elli lira ödememiz gerekiyor. Oyunun kutusunun içerisine elli lirayı ve boş bir kağıt içerisinde almak istemiş olduğunuz oyun ve telefon numaranızı yazıyorsunuz ve vereceğiniz oyunun kutusunun içerisine koyuyorsunuz. Ayrıca Kegames'in size sağlamış olduğu şöyle bir avantaj da bulunuyor. Mesela takas yapmak istemiş olduğunuz oyunun üzerine elli lira veya daha yüksek bir ücret veriyorsanız kargo size bedava veriyor. Bu kargoyu da bedavaya getirebilmek için şu an ekrana bir tane M N G kargo kodu koydum. Kargonuzu M N G kargoyu bu kodla beraber verdiğinizde hem sizin göndermiş olduğunuz kargo için ekstra bir kargo masrafı vermiyorsunuz hem de size gelecek kargo için ekstra bir kargo masrafı vermiyorsunuz. Böyle bir avantajı da bulunuyor. Bu oyunumuz Kegames'e gittikten sonra Kegames bu oyunu kontrol ediyor ve ondan sonra size istemiş olduğunuz oyunu yine yüksek olasılıkla bir veya iki gün içerisinde size kargoluyor. Ondan sonra da yeni oyununuzun tadını çıkarmış oluyorsunuz. Bir de üçüncü bir yöntem olduğundan bahsetmiştim. Bu üçüncü yöntem ise yine İstanbul'da oturan arkadaşların ilgisini çekecek bir yöntem. Çünkü sadece İstanbul için geçerli olan bir yöntem. Peki bu üçüncü yöntem ne diye soracak olursanız bu da kurye ile takas. Tekrardan Kegames'in web sitesi veya uygulamasına giriyorsunuz. Oradan vermek istemiş olduğunuz oyunu ve almak istemiş olduğunuz oyuna bakıyorsunuz. Bu sefer de başka bir örnek vereyim.
Diyelim ki ben Demon's Souls verip Spider-Man Miles Morales oyunu almak istiyorum. Ama şöyle bir şey var ki diyelim ki ben beklemek istemiyorum kardeş. Ben oyunu bugün oynamak istiyorum. Canım istemiyor, benim sabrım yok, ben hemen oynamak istiyorum diyorsanız Kegames mağazasını arayarak, eğer ki İstanbul'da oturuyorsanız, dediğim gibi bu yöntem sadece İstanbul için geçerli olan bir yöntem. Siz oyun takası için bir tane kurye göndermelerini söylüyorsunuz. Onlar kuryeyi üç saat içerisinde sizin evinize yolluyor. Siz kuryeye hem vermek istemiş olduğunuz oyunu veriyorsunuz, hem ekstra bir ücret ödeyecekseniz oyununuzun üzerine diğer oyunu alabilmek için o ücreti ödüyorsunuz ve artık kuryenin de masrafını ödüyorsunuz. Zaten kurye size geldiği gibi Kegames'ten size oyunu getirmiş oluyor. Siz oyunu veriyorsunuz kuryeye, Kegames'ten gelen kurye de size almak istemiş olduğunuz oyunu veriyor ve üç saat içerisinde bu takası da gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Kısaca üçten takas yöntemimiz de bu şekilde işliyor. Benim aralarından favorim galiba kurye ile takas oldu. Gerçekten hani benim gibi sabırsız insanlarsanız ve İstanbul'da oturuyorsanız bu bayağı avantajlı bir yöntem olacaktır sizin için de. Ondan sonra bir de aralarda bahsetmiştim ki Kegames'in internet sitesi olmuş olduğu gibi bir de uygulaması bulunuyor. Size özellikle bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Çünkü takas işlemini gerçekten inanılmaz basitleştirmiş olan bir tane uygulama bu. Şöyle uygulamayı görüyorsunuz. Ben videonun önce yüklediğim bu uygulamayı biraz kurcaladım ki size daha detaylı bir şekilde anlatabileyim. Bu uygulamamız hem App Store'da hem de Google Play'de bulunuyor. Yani herkes rahat bir şekilde indirebilir ve tamamen ücretsiz bu uygulama. Şöyle uygulamamızın içerisine giriyoruz. Bu arada bu uygulama hakkında şunu söyleyebilirim. Her ne kadar Türk yapımı bir uygulama olmuş olsa bile gerçekten iyi bir arayüzü var, hızlı bir arayüzü olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi ben daha önceden giriş yaptığımdan dolayı bende bir giriş yapma ekranı çıkmıyor ama siz bu uygulamayı ilk defa yüklediyseniz mail adresinizle beraber ve bir şifre oluşturarak buradan giriş yapmanız gerekiyor. Bu arada kesinlikle güvenilir bir site. Zaten güvenilirlik konusunda bir probleminiz olmasın. Birazdan o konudan da bahsedeceğim. Ama ondan önce bu uygulamayı size anlatmak istiyorum. Bir de bu uygulamayı yüklediğinizde size hangi konsolla ilgilenmiş olduğunuzu soruyor. Bu PlayStation olabilir veya Nintendo Switch olabilir. Bunlardan birini seçiyorsunuz. Eğer ki elinizde iki tane konsol varsa önce bir hangisine bakmak istiyorsunuz onu seçin. Daha sonra ayarlar bölümünden zaten değiştirebiliyorsunuz. Çok da problem olan bir durum değil bu. Bu uygulamamız sadece takas üzerinden yürüyen bir tane uygulama. Yani Kegames her ne kadar internet sitesinde sıfır oyun satışı olsa bile bu uygulamanın üzerinden sadece takas yapabiliyorsunuz. Ve takası gerçekten inanılmaz basitleştirmiş bir tane durumda. Şu an zaten ana sayfayı görüyorsunuz. Ana sayfanın üzerine şöyle haftanın oyunları diye bir kısım eklemişler. Buradan işte merak ettiğiniz bir oyun varsa bakabiliyorsunuz veya almak istediğiniz bir oyun varsa bu sitenin içerisinde var mı diye bu arama kısmına yazarak bakabiliyorsunuz. Ondan sonra tekrardan şu panelimizi açtığımızda bildirimler, kampanyalar, oyunlarım diye bölümler var. Buradan bir oyunlarım kısmına gelelim. Ben buraya böyle birkaç tane oyun yüklemişim. Bu oyunlarım kısmına almak istemiş olduğunuz oyunlar varsa ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle birkaç oyun daha ekleyelim. Sekiro ekleyelim. Bir tane V R oyunu eklemiş olalım. Iron Man'i ekleyelim. R D R ekleyelim. Bunları böyle almak istemiş olduğunuz oyunlar varsa oyunlarım kısmına ekleyebiliyorsunuz. Hepsini böyle aklınıza tutmanıza gerek yok. Almak istemiş olduğunuz oyunlar varsa direkt buradan listeliyorsunuz. Ve şöyle bir avantajı var bu uygulamanın. Normalde internet sitesinde böyle bir görsellik size sunmuyorken ki internet sitesinde bu kadar fazla ayar yapabileceğiniz bölümde bulunmuyor. O yüzden size bu uygulamayı öneriyorum. Uygulamada her şey görsellik üzerinden yürüyor. Sadece oyun adı yazmıyor. Aynı zamanda görseli de konulmuş durumda. Neyse, oyunlarım kısmında dediğim gibi almak istemiş olduğunuz oyunlar varsa onları ekliyorsunuz.
Ve şimdi gelelim ana konumuza. Takas yapalım. En başta diyelim hangi oyunları takas etmek istiyorum? Benim elimde ne var? Bu arada sadece bir tane oyun verebilme gibi bir sınırım bulunmuyor. İstersem üç tane oyun verir, iki tane oyun alırım. İstersem yüz tane oyun veririm. Biraz abartılı bir örnek oldu ama üç tane oyun alırım. Şöyle ben hemen bir seçiyorum Demon's Souls ve şöyle Spider-Man. Bunu vereceklerim kısmına ekledim. Ondan sonra alacağım oyunları seçelim bir. Hadi Lego Marvel Avengers seçelim. Hmm, tamamdır. Şimdi karşımıza çıkan tabloda şöyle bir şey görüyorsunuz. Eksili bir tane değer gördünüz. Bu da demek oluyor ki siz bu iki oyunu verdikten sonra, bu oyunu aldıktan sonra bir de ekstradan dört yüz on liralık bir mağaza kredisi sizin olmuş oluyor. Diyelim ki siz bu takası yapmaya karar verdiniz. Sonra gidiyorsunuz. Buradan teslimat adresini seçiyorsunuz. Ev adresi diyorum. Ve buradan teslimat yöntemini seçiyorsunuz. İsterseniz kargo ile gönderim yapmak istiyorsunuz. Kargo ile gönderim seçiyorsunuz. Ve zaten şu anda ekranda tuttu. Siz ekstradan bir dört yüz on lira alacağınızdan dolayı yirmi lira gibi bir kargo ücretini ödemeniz gerekiyor. Ondan sonra kurye ile gönderim seçerseniz de kuryenin miktarı da zaten yazıyor. Kurye de elli liraymış. Aslında sandığımdan çok da uygun bir fiyata geliyormuş o kurye. Hem gidecek Kegames'ten oyununuzu alacak, ondan sonra size onu getirecek. Bu takası mağazadan yapmak istiyorum diye turunculu bir tane kutu bulunuyor. Takasınızı mağazadan yapmak istiyorsunuz. Bu turunculu kutuya basıyorsunuz ve İstanbul Fatih'e gitmiş olduğunuz bir gün bu oyunları takas yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Siz bu mağazadan takas yapmak istiyorum kısmını seçtiğinizde bu oyunlar size iki günlüğüne ayrılmış durumda olacak. Yani iki gün içerisinde mağazaya gitmezseniz başka bir hani stok problemi olur mu olmaz mı? Yani bu oyunda çok stok problemi olacağını düşünmüyorum. Başka biri size o ayrılmış olan oyunu iki günden sonra tam kırk sekiz saatten sonra alabiliyor durumda olacak. Mesela ben ne yaptım? Diyelim ki kurye ile gönderim yaptım. Kurye geldi, benden oyunu aldı ve bana yeni oyunu verdi. Ondan sonra şurada eksi üç yüz altmış iki yazan bir tane miktar var. Bu miktar nasıl oluyor diye soracak olursanız en başta size bu nakit olarak verilen bir tane miktar değil. Diğer türlü zaten hani bu sistem yürümezdi. Bu miktar size bu sitede daha sonraki takaslarınızda alacağınız oyunlarda kullanabileceğiniz bir mağaza kredisi olarak veriliyor. Onu da şuradaki bakın kumbaram bölümünden ona ulaşabiliyorsunuz. Şu an benim yapmış olduğum bir takas bulunmadığından dolayı bende sıfır sıfır gözüküyor. Ama siz bu takası tamamladıktan sonra bu kumbaram bölümünde üç yüz altmış iki liralık miktarınızı görüyor olacaksınız ve bir sonraki oyun takasınızda orada kullanabiliyor durumda olacaksınız. Bir de bu güvenilirite konusundan bahsetmek istiyorum. Bu uygulama birazcık daha yeni çıkmış olsa da Kegames yıllardır bu oyun takası işlemini yapıyor. Bunu daha önce de internet sitesinden yapıyordu. Ama dediğim gibi şu an bu uygulamayı çıkararak bu işlemi çok daha kolay bir hale getirmiş. Ki zaten ben bu videoyu çekmeden önce forumlarda falan bir sürü araştırdım. Kegames'le beraber oyun takası yapmış olan bayağı kişi var veya internet sitesinden sıfır oyunları almış bayağı kişi var. Bu kişiler herhangi bir problem yaşamamış. Neredeyse hepsinin olumlu yorumları bulunuyor. Bunda da böyle bir sürü forum sitesinden falan filan da kontrol edebilirsiniz eğer isterseniz. Ama yine de bir problem yaşarsanız bana mailden yazabilirsiniz. Ben direkt sizin adınıza Kegames'le beraber kontak kurarım. Onda bir probleminiz olmasın. Yani güvenilirite konusunda kesinlikle güvenebileceğiniz bir tane mağaza. Ondan sonra bir de şundan bahsetmek istiyorum. Takas sistemi hani sıfır oyunlar üzerinden mi yürüyor, ikinci el oyunlar üzerinden mi yürüyor diye soracak olursanız normalde siz Bir oyun takası yaptığınızda vermiş olduğunuz oyun ikinci el ve almış olduğunuz oyun da yüzde doksan ikinci el olacaktır. Ama şöyle bir istisna var ki mesela o sitenin içerisinde yepyeni oyunlar da bazen bulunabiliyor. Yani düşük bir ihtimal olsa da bu da sizin yine aslında avantajınıza olacak bir tane ihtimal. Çok yeni bir oyunsa sizin vermiş olduğunuz ikinci el oyun üzerine sıfır bir oyun alabilme gibi bir şansınız da bulunuyor. Ama dediğim gibi normalde bu oyun takası ikinci el oyunlar üzerinden yürüyor. Bir de şöyle bir şey var. Dediğim gibi Kegames internet sitesi üzerinden oyun da satıyor. Bu satın almış olduğunuz oyunlar kesinlikle ikinci el oyunlar değil. Ne on bir olsun, gitti gidiyor olsun, sahibinden olsun, hepsi burada olsun, bunun gibi bayağı bir isim saydım. Bu siteler üzerinden yapmış olduğunuz alışverişlerde size kesinlikle sıfır kapalı jelatin ürünler gelecektir. Bir de aynı uygulamada size göstermiştim. Kumbaram kısmında vereceğiniz oyunun fiyatı alacağınız oyundan biraz daha yüksekse size kumbaram kısmında sanal oyunlarda kullanabileceğiniz bir kupon veriliyor. Bu kuponu sadece oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Kegames'in internet sitesinden alacağınız hani böyle konsoluydu, aksesuarıydı veya sıfır oyun gibi şeylerde kullanamıyorsunuz. Buradaki sanal kuponlar sadece oyun takasları içerisinde geçerli olan kuponlar. Tamam, bir tekrardan geldim. Kamera açısı falan biraz değiştiyse kusura bakmayın. Çünkü kameranın iç ısısı mı ne çok yükselmiş. Biraz soğumasını bekleyin falan filan diye bir yazı geldi. Ben de kamerayı aldım, buzluğa koydum. Bu arada şaka yapmıyorum. Gerçekten buzluğa koydum. İşe yaradığımı galiba önümüzdeki dört dakika içerisinde göreceğiz. Neyse, konumuzdan bahsetmeye devam edelim. Bir de şöyle bir avantajı bulunuyor Kegames'in. Zaten belki biraz önce takas işlemini size bir gösterirken orada da fark etmiş olabilirsiniz. Normalde Switch oyunları Switch oyunları arasında, PlayStation dört oyunları PlayStation dört oyunları arasında ve PlayStation beş oyunları PlayStation beş oyunları arasında değişiyor. Ama şöyle bir şey yapmış Kegames size avantajlı olarak. Eğer ki bir PlayStation dört oyununuz varsa, sizin mesela almak istediğiniz Demon's Souls gibi bir PlayStation beş oyunu varsa PlayStation dört oyunu verip üzerindeki miktarda tabii ödemeniz gerekiyor. PlayStation beş oyunu alabiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız da bulunuyor. Yani isterseniz PlayStation beş oyunu verip PlayStation dört oyunu alabilirsiniz ekstradan veya PlayStation dört oyunu verip PlayStation beş oyunu da alabiliyorsunuz. Bu da böyle güzel bir ekstradan özellikti. Sizin mesela Spider-Man verip Demon's Souls alacağınız vakitte bu oyun üzerine vereceğiniz miktar diğer sitelere göre birazcık daha düşük tutulmuş olan bir miktardı ve hatta şöyle bir şey fark ettim ki bu miktar ortalamada hani on liradan başlayıp yüz otuz liraya kadar çıkabiliyor ki yüz otuz lira gerçekten yüksek bir miktar. Hani o fark nasıl oluyor ben de anlamadım. Aynı oyunu veriyorsunuz, aynı ikinci el oyunu alıyorsunuz ve bir X fiyatken bir sitede X artı yüz otuz lira gibi bir fark oluşabiliyor. Bu gerçekten garip bir durum. Tam olarak ben de anlamadım. Bazı siteler bu takas işlemini gerçekten fahiş fiyatlardan yapıyor. Yani o taraftan da Kegames'in fiyat politikasını da gerçekten başarılı buldum. İsterseniz dediğim gibi araştırıp deneyebilirsiniz siz de hangisi de daha uygun falan filan diye. Benim görüşlerim bu yöndeydi. Şahsen ben Kegames'in bize sunmuş olduğu takas sistemini gerçekten bayağı beğendim diyebilirim. Yurt dışındaki GameStop'un sitesine biraz benzetebiliriz. Hani belki bir benzerlik kuracak olursak ama GameStop'ta sadece hani siz oyun veriyorsunuz, onlar size direkt kupon veriyor. Daha sonra o kuponla beraber oyun alabiliyorsunuz. Burada sadece oyun takası yapabiliyorsunuz şu anlık. Evet, o zaman bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. O zaman hadi bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ben kaçtım.